Fenerbahçe, eski futbolcusu Tuncay Şanlı'nın Futbol Akademi'de göreve başladığını duyurdu. Tuncay Şanlı, Fenerbahçe Futbol Akademi bünyesinde değer yaratma ve geliştirme direktörü olarak görev yapacak. Bu kapsamda Tuncay Şanlı, altyapı ve üst yapı arasındaki yapısal koordinasyonun güçlendirilmesi, genç oyuncuların gelişim süreçlerinin performans, karakter ve profesyonellik ekseninde yeniden tanımlanması, ayrıca altyapıdan sürdürülebilir futbolcu değeri oluşturma sisteminin kurulması görevlerinde sorumlu olacak. 43 yaşındaki eski futbolcu, Fenerbahçe kariyerinde çıktığı 207 maçta 77 gol ve 33 asist kaydetti. Tuncay Şanlı, Sakaryaspor, Ümraniyespor ve Çorum FK gibi takımları da çalıştırmıştı.
Formayla o sahnede olmak, o sahada olmak, o takımın bir parçası olmak bizler için, benim için ayrı bir gururdu tabii ki.